İçişleri ailemizin çok kıymetli mensupları, Göç İdaresi Başkanımız ve Göç İdaresi'nin çok kıymetli mensupları, kıymetli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün inovatif bir yaklaşımla hayata geçirdiğimiz, dünyada ilk olma özelliği taşıyan ve düzensiz göçle mücadelemize büyük güç katan mobil göç noktası araçlarımızdan 105 tanesini daha hizmete alıyoruz. Yeni araçlarımız, yürekten söylüyorum, hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, bugün göç konusu sadece bir ülkenin değil, bütün insanlığın gündemindedir. Küresel krizlerin, savaşların, iklim değişikliklerinin ve ekonomik eşitsizliklerin tetiklediği göç hareketleri sınır tanımayan, çok boyutlu ve derin etkiler doğuran küresel bir konudur. İşte böyle bir tabloda Türkiye göç yönetiminde hem vicdanı hem de devlet aklını bir araya getiren model ülke konumundadır. Yıllardır geliştirdiğimiz kapasiteyle, sergilediğimiz insani duruşla ve kamu güvenliğimizden asla taviz vermeyen kararlılığımızla tüm dünyaya örnek olan bir stratejik göç yönetimi uyguluyoruz. Zira bu vizyonla Türkiye kurumsal anlamda göçü yöneten bir ülke haline gelmiştir. Bu vizyon, vicdanın ve merhametin kurumsallaştığı, insanlık onurunu merkeze alan bir anlayışın ürünüdür. Değerli basın mensupları, göçü günübirlik yaklaşımlarla değil, uzun vadeli planlarla, stratejik yaklaşımlarla ve son teknolojiden yararlanarak yönetiyoruz. Bugün hizmete aldığımız mobil göç noktası araçları da bu stratejik vizyonumuzun ürünüdür.